Futbol Vizyon futbolun nabzını tutmaya devam ediyor.
Futbol Vizyon'dan merhaba. Bugün sizlere Fenerbahçe ile ilgili gelişmeleri paylaşmaya çalışacağım. Malum Fenerbahçe'nin temel konusu yeni teknik direktör. Son Denizlispor maçında yaşananlar da bir teknik direktör ihtiyacının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gündeme getirdi. Ancak Fenerbahçe'de genel olarak baktığımızda sanki bu sezon bir teknik direktör almadan tamamlanacakmış gibi görünüyor. Yeni sezon için bir teknik direktör arayışı devam ediyor. Benim anladığım kadarıyla, edindiğim bilgi kadarıyla bunlar teknik direktör sorunu önümüzdeki seneye bırakılacakmış gibi görünüyor. Tabii şu sıralarda arayışlar devam ediyor ve bu arayışlar sonunda da önümüzdeki sene Fenerbahçe'nin başındaki teknik direktör belli olacak. Peki kim bu teknik direktör? Şimdi onun yanıtını aramaya çalışalım. Fenerbahçe Başkan Vekili Semih Özsoy bir açıklama yaptı. Hepinizin bildiği gibi maç sonunda. Açıklama çok ilginç. Detaylarını okuyunca çok enteresan iki isim karşımıza çıkacakmış gibi görünüyor. Şimdi ben hemen o açıklamayı sizlere paylaşayım. Teknik direktör konusunda çok seçiciyiz dedi. Bu konunun ne kadar ciddi olduğunu biliyoruz ki ciddiyetini mutlaka bilmeleri lazım. Çünkü Aykut Kocaman, Cocu, arkasından Koeman ve Ersun Yanal 4 teknik direktör çok kısa bir sürede gitti Ali Koç döneminde diyebiliriz. Dolayısıyla teknik direktör seçmenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha vurguladı Semih Özsoy. Uzun vadeli bir hocayla anlaşma çabası içerisindeyiz. Yani bu da şunu gösteriyor ki kısa vadede gel git yapmak yerine uzun süreli bir teknik direktörle çalışmanın daha faydalı olacağını düşünmüş yönetim, onu vurgulayabiliriz. Fenerbahçe'ye en faydalı isimle anlaşacağız. Yerli veya yabancı teknik adam diye bir ayrımımız yok. Bir kere bu çok önemli. Bunun altını çizmemiz lazım. Yerli ya da yabancı diye bir ayrımımız yok diyor ki çoğu kişi bu saatten sonra, bugünden sonra, bu dönemden sonra artık Fenerbahçe mutlaka bir yabancı teknik direktörle çalışır diyenler bu noktada yanılıyorlar ya da Semih Özsoy öyle söylüyor. Onların yanıldığını söylüyor. Yine devam ediyoruz. Fenerbahçe'yi ve Türkiye'nin gerçeklerini iyi bilen bir hoca olması için bizim uğraşımız en önemli kriterimiz diyor. Şimdi bu noktanın altını çizdiğimizde de karşımıza çok ilginç bir tablo çıkıyor. Fenerbahçe'yi ve Türkiye'nin gerçeklerini iyi bilen bir hoca. Şimdi tabii işte Schmidt'ten bahsedildi. Yabancı teknik direktör olarak birçok isim geldi. Hırvatistan milli takım teknik direktörü vesaire. Ancak bu söylenen sözler Fenerbahçe'yi ve Türkiye'nin gerçeklerini iyi bilen deyince bir kere bir iki isim üzerine odaklanmamız gerektiği gerçeği karşımıza çıkmaya başladı.
Ve Türkiye'de başka bir futbol oynanıyor. Buna da vakıf bir isim olması lazım deniyor. Şimdi bütün bunlar aslında Türk futbolunu tanıyan, Fenerbahçe'yi bilen, Türkiye'deki futbolun gerçeklerini bilen bir teknik direktör üzerine odaklanmamız gerektiğini ortaya çıkarıyor. Yani Semih Özsoy'un sözlerinden çıkarabileceğimiz sonuç bu. Ben bu noktada bir yabancı teknik direktör yerine bu tanıma uyan bir yerli hocaya doğru yönelileceği kanaatini taşıyorum. Tabii bu noktada şunu söyleyebilirim. Ben zaten teknik direktör Ersun Yanal'ın ayrımından sonra Erol Bulut üzerine bir odaklanma olacağını söylemiştim. Şimdi bakalım benim söylediğim bir iki isim konusunda sizlerin değerlendirmeleri nasıl olacak? Birinci isim bana göre az önce söylediğim gibi Erol Bulut. Fenerbahçe'de futbol oynadı ve özellikle Abdullah Avcı'nın yanında bir eğitim gerçekleştirdi. Sonrasında gittiği iki takımda da başarılı oldu. Şu anda Alanyaspor'la Türkiye Kupası'nda finale, Ziraat Türkiye Kupası'nda finale çok yakın. Türkiye'nin futbol gerçeklerini bilen ve oynattığı futbolla takdir gören, daha mütevazı bir bütçeyle iyi sonuçlar alan bir takım oluşturan bir Erol Bulut'tan bahsediyoruz. Tabii sorun şu, burada Alanyasporlar diyebilir ki efendim bizim teknik direktörümüz doğrudur. Bu sezonun sonuna kadar zaten böyle bir girişimde Fenerbahçe bulunmayacak. Belki de aracılar vasıtasıyla bir görüşme yapılması suretiyle gelecek sezon için anlaşma yapılacak. Bir kere bunu bir yere yazalım. Gelecek sezon diyorum çünkü hocanın sözleşmesi gelecek sezon bitiyor. Dolayısıyla yani bu sezonun sonundan itibaren Erol Bulut rahatlıkla Fenerbahçe ile sözleşme imzalayabilecek duruma gelebilir. Bu bir kenara yazmamız gereken nokta. Bütün kriterler Erol Bulut'la Fenerbahçe'nin bağlantılanacağı gerçeğini ortaya koyuyor. Yani Fenerbahçe'de oynamış, Türk futbolunu bilen, Avrupa'da oynamış, Alman futbolunu biliyor, yurt dışına gitmiş gelmiş hem oyuncu olarak, yani böyle bir özelliği olan bir teknik direktörle uzun süreli bir sözleşme Fenerbahçe'nin düşünmesini normal karşılıyorum ve benim birinci adayım olarak Erol Bulut'u bir yere yazıyorum. Peki ikinci adayınız kim derseniz, o da yine Tayfun Korkut'tan bahsetmemiz lazım. O da yine bu kriterlere çok uyan bir teknik direktör. Nereden kriterlere uyuyor? Hemen onu açıklamaya çalışayım. Bir kere Fenerbahçe'de oynadı. Türk futbolunu bilen bir teknik direktör. Onu söyleyebiliriz. Üstelik uluslararası kariyeri de olan, hem oyuncu olarak hem teknik adam olarak Almanya'da çeşitli kulüplerde görev yapmış bir teknik direktör olarak ve Alman disiplini olması nedeniyle uzun vadeli çalışma yapılabilecek ya da altyapıdan gelen oyunculara da imkan sağlayabilecek bir teknik direktör olması nedeniyle de ikinci aday da sanki Buradan çıkan sonuç Tayfun Korkut'muş gibi oluyor. Birincisi Erol Bulut, ikincisi Tayfun Korkut. Bu arada bir iki tane adaydan daha bahsedilebilir. Ama biliyorsunuz bir Abdullah Avcı ile ilgili bir gelişmeden bahsedildi. Ama Abdullah Avcı ile Fenerbahçe ciddi manada Beşiktaş'a gitmeden önce ilgilendi. Ama o süreç tamamlandı ve Fenerbahçe de zaten Abdullah Avcı ile ilgilenmediğini net bir şekilde açıkladı. Bir önemli kişi daha, hani yerli olur yabancı olur noktasında Lucescu'nun ismi ki zaten maalesef yani Türkiye'de ne olsa yani futbol takımlarımızla ilgili ne yaşasak hemen Lucescu akla geliyor. Ha, Lucescu da Türk futbolunu bilen bir teknik adam olarak düşünülmüş olabilir ve işte bazı oyuncuları altyapılardan getirebilir gibi düşünülebilir ama ben Lucescu tercihinin uzun vadeli bir plan için doğru olmayacağını ya da Fenerbahçe Başkan Vekili Semih Özsoy'un tanımına uymadığını düşünüyorum. Yani bu noktada genç, dinamik, heyecanlı bir teknik adama ihtiyaç duyulduğunu Başkan Vekilinin sözlerinden rahatlıkla anlayabiliyoruz. Kaldı ki benim Lucescu'ya bakışımın ne kadar olumsuz olduğunu pek çok izleyenimiz de gayet net bir şekilde bilecektir. Sonuç itibariyle iki isim üzerinde Fenerbahçe'nin ilerlediğini anlıyoruz. İki isim üzerinde ilerliyor. Benim kanaatime göre burada ilk teklifin gideceği ya da ilk anlaşmanın yapılmak isteneceği kişi Erol Bulut'tur. Erol Bulut Hoca için sezon sonunu Fenerbahçe bekleyebilir. Bu süreç içerisinde girişimlerinde bulunup bir ön protokol imzalayabilir. Bunun için de sanıyorum Türkiye Kupası finalini 21 Nisan'da Türkiye Kupası finalinin arkasından ya da daha doğrusu rövanşın arkasından finale gelinirken bu işler çözümlenebilir diye düşünüyorum. Çünkü Alanyaspor'un da elinde sadece Ziraat Türkiye Kupası kaldı. Neticede şunu söyleyelim. Fenerbahçe teknik direktör konusunda acele etmeyecek. Sezon sonunda yeni bir teknik direktörle uzun vadeli bir çalışma içerisine girecek ve bu teknik direktörün de Fenerbahçe'nin gerçeklerini bilen bir teknik direktör tanımına uyması açısından Erol Bulut öncelikli, Tayfun Korkut'un da isminin olabileceği bir yapı ya da bir arayış olduğunu vurgulayabiliriz. Evet, Fenerbahçe'nin teknik direktör konusundaki bilgilerimle ya da işte topladıklarımla edindiğim konular bunlar. Bunları sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bundan böyle de benden gelen bildirimleri almak için YouTube kanalıma abone olabilirsiniz.